Merhabalar arkadaşlar. Ee, artık e, bu hafta itibariyle e, Avrupa Birliği dış politikasına e, gireceğiz. E, yani e, bu haftaya kadar e, Avrupa Birliği ile ilgili genel bilgileri, Avrupa Birliği'nin e, çalışma şekli, yapılanmasını e, anlatmaya çalıştım. E, bugün e, yedinci hafta olarak e, Avrupa Birliği'nin A B D ile ilişkileri, Avrupa, Avrupa Birliği'nin Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri, bu bir diğer ismi e, transatlantik ilişkileri anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Avrupa devletleri ile e, A B D arasındaki ilişkiler e, çeşitli boyutlara dayanmakta. Hangi boyutlar bunlar? E, işte Avrupa devletleri ile e, A B D arasındaki ilişkilere baktığımızda e, ekonomik boyutu var, e, sosyal kültürel boyutu var, e, güvenlik boyutu var, dış politika boyutları var ve sayabileceğimiz e, diğer boyutlarda e, olduğunu söyleyebiliriz. Yani e, transatlantik ilişkiler baktığımızda, Avrupalı devletler ile A B D arasındaki ilişkilere baktığımızda e, ekonomik, e, sosyo-kültürel, güvenlik, dış politika olmak üzere çeşitli boyutlar olduğunu e, söyleyebiliriz. E, transatlantik ilişkiler e, hem e, Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupalı devletler arasındaki ikili ilişkileri hem de Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupalı devletlerin kurdukları uluslararası örgütler arasındaki ilişkileri kapsamaktadır. Bu çok önemli. Demek ki transatlantik ilişkilerin iki kolu var. Hem Batı Avrupalı devletler ile A B D arasındaki ikili ilişkiler var. İkincisi ise A B D ve Batı Avrupa devletlerinin kurdukları e, örgütler içerisindeki ilişkiler arkadaşlar. Bu bağlamda e, A B D ile Avrupa, şey, Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa devletleri arasındaki ilişkiler, yani uluslararası örgütler arasındaki ilişkiler kapsamında incelendiğinde e, önce NATO'yu söyleyebiliriz. E, ikincisi ise Avrupa Birliği'ni söyleyebiliriz. Tekrar söylüyorum. Transatlantik ilişkiler hem e, A B D ile Avrupa devletleri arasındaki ikili ilişkileri hem de A B D ile Avrupa devletlerinin kurdukları uluslararası örgütler arasındaki ilişkileri kapsamaktadır arkadaşlar. Bu bağlamda A B D ile Avrupa devletleri arasındaki ilişkiler A B ve NATO, yani Avrupa Birliği ile NATO çerçevesinde incelenebilir. Avrupa devletleri ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkilerde ekonomik boyutuna baktığımızda arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. A B D, yani Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Devletleri birbirlerinin en büyük ticaret ortakları olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Tekrar söylüyorum. Avrupalı devletler ile A B D arasındaki ilişkilerde ekonomik boyutundan bakılırsa A B D ile Avrupalı devletler birbirlerinin en büyük ticari ortakları olduğunu söylenebilir. Yani iki taraf arasındaki karşılıklı ekonomik bağımlılık tarafların başka aktörlerle olan ekonomik bağımlılıklarından çok daha öte ve fazladır. Tekrar söylüyorum. İki taraf arasındaki karşılıklı ekonomik bağımlılık tarafların başka aktörlerle olan ekonomik bağımlılıklarından çok daha fazladır arkadaşlar. İlişkilerin bir diğer boyutu olan sosyal ve kültürel alandaki etkileşimler ise şunu da diyebiliriz. Uzun vadede taraflar arasındaki ilişkilerin bütün zorluklara rağmen ayakta kalmasını sağlayan en önemli faktördür. İlişkilerin bir diğer boyutu olan sosyal ve kültürel alandaki etkileşimler uzun vadede taraflar arasındaki ilişkilerin bütün zorluklara rağmen ayakta kalmasını sağlayan en önemli e, faktördür. Unutulmaması gereken bir husus şu ki arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'ni Avrupa'dan göç edenler kurmuş, göç eden insanlar kurmuştur. Yani şunu söylemek istiyorum. A B D ile e, Avrupalı devletler arasında bir ortak dil söz konusu, ortak kültür söz konusu ve ortak din söz konusu. Bu anlayışların etkileri göz ardı edilemeyeceğini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında demokrasi, insan haklarının evrenselliği, kanunların üstünlüğü gibi ortak değerler tarafları birbirlerine yakınlaştıran bir diğer faktördür. Bunun dışında demokrasi, insan haklarının evrenselliği, kanunların üstünlüğü gibi ortak değerler tarafları birbirlerine yakınlaştıran bir diğer faktörlerdir. Avrupa Birliği ile NATO, Avrupa Birliği ve, ve NATO benzer değerlere inanan ülkelerin ortak bir kurumsal çatı altındaki birlikteliğini temsil etmekte. Tekrar söylüyorum. Avrupa Birliği ve NATO benzer değerlere inanan ülkelerin ortak bir kurumsal çatı altındaki birlikteliği temsil etmektedir. Kısaca arkadaşlar, transatlantik ilişkiler Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupalı devletler arasındaki kültürel ilişkileri, ekonomik ilişkileri, sosyal ilişkileri, savunma ilişkileri, dış politika ilişkileri ve güvenlik ilişkileridir. Yani bunların hepsine olan e, ilişkiler olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim Soğuk Savaş döneminde transatlantik ilişkiler e, nasıldı onu anlatayım. Coğrafi konum itibariyle A B D Avrupa kıtasında yer almasa da Soğuk Savaş sürecinde bir Avrupalı devlet gibi hareket ettiğini söyleyebiliriz. Bunun iki temel nedeni var. Biri A B D'nin küresel güvenlik çıkarlarını Avrupa kıtasında tanımlaması. İki ise, ikincisi ise A B D'nin NATO üyeliği vasıtasıyla Batı Avrupa'nın en önemli güvenlik aktörü olması. Tekrar söylüyorum. Coğrafi konum itibarıyla Avrupa kıtasında yer almasa da Soğuk Savaş sürecinde A B D bir Avrupalı devlet gibi hareket etti. İki temel nedeni var bunun. Birinci temel nedeni küresel güvenlik çıkarlarını Avrupa kıtasında tanımlaması. İkinci temel nedeni ise A B D'nin NATO üyeliği vasıtasıyla Batı Avrupa'nın en önemli güvenlik aktörü olmasıdır. Soğuk Savaş döneminde A B D Sovyetler Birliği'ni en önemli güvenlik tehdidi olarak tanımlamış arkadaşlar. Bu da Soğuk Savaş boyunca A B D'nin, Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa kıtasında takip ettiği en temel dış ve güvenlik politikasını, hakimiyet ve hegemonya kurma politikasını uygulamıştır. Tekrar söylüyorum. Soğuk Savaş döneminde A B D Sovyetler Birliği'ni en önemli güvenlik tehdidi olarak tanımlamıştır. Bu da Soğuk Savaş boyunca A B D'nin Avrupa kıtasında takip ettiği en temel dış ve güvenlik politikası, hakimiyet ve hegemonya kurma politikasını uyguladığını görüyoruz. Batı Avrupa'nın siyasi kaderini kim belirliyor? A B D'nin belirlemesi anlayışına dayanan bu politika zaman zaman e, A B D ile Batı Avrupa devletleri karşı karşıya getirdiğini de söyleyebiliriz. Örneğin anlaşmazlıkların olduğu dönemler bin dokuz yüz altmışlı yıllar Fransa-A B D gerginliğinin yaşandığı yıllar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. A B D Sovyetler Birliği'nden kaynaklanan komünizm tehlikesiyle baş etmek ve kendi hegemonyasını Avrupa kıtasında, Avrupa'nın batısında yaymak amacıyla farklı stratejiler ve politikalar takip etti. Tekrar söylüyorum. A B D Sovyetler Birliği'nden kaynaklanan komünizm tehlikesiyle baş etmek ve kendi hegemonyasını Avrupa'nın batısına yaymak amacıyla farklı stratejiler ya da politikalar takip etti. Bunun birincisi, bunları sayarsam birincisi bin dokuz yüz kırk dokuzda NATO'nun kurulması ve bu sayede A B D'nin Batı Avrupa'nın güvenliğini garanti altına alması. İkincisi ise Batı Avrupa devletlerinin arasındaki ekonomik bütünleşme çabalarını desteklemek olduğunu söyleyebiliriz. Avrupa Birliği'nin kurulmasında ve Almanya ile Fransa arasındaki ilişkilerin karşılıklı ekonomik bağımlılık temelinde yürütülmesinde A B D'nin bu süreçlere verdiği güçlü destek ve NATO'nun Avrupalı üyelerine sunduğu güvenlik garantisi etkili olduğunu görüyoruz. İkincisini tekrar söylüyorum.
Batı Avrupa devletlerinin arasındaki ekonomik bütünleşme çabalarını desteklemek e, olduğunu söylüyoruz. Avrupa Birliği'nin kurulmasında ve Almanya ile Fransa arasındaki ilişkilerin karşılıklı ekonomik bağımlılık temelinde yürütülmesinde A B D'nin bu süreçlere verdiği güçlü destek ve NATO'nun Avrupalı üyelerine sunduğu güvenlik garantisi etkili olduğunu görüyoruz. Üçüncüsü ise Batı Avrupalı devletlerin ekonomik kalkınmalarını sağlamaları için onlara ekonomik yardımlarda bulunmasıdır. İşte bunu örnek verirsek Marshall Planı çerçevesinde A B D Batı Avrupalı devletlere ciddi kaynak aktarımında bulunduğunu görüyoruz. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Bretton Woods sisteminin kurumsallaşması için I M F ve Dünya Bankası gibi örgütler de kurduğunu da söyleyebiliriz. Kısaca şu söylenebilir arkadaşlar. A B D'nin Soğuk Savaş sırasında takip ettiği en önemli transatlantik politika şu: Avrupa kıtası üzerindeki hakimiyetin pekiştirmesidir. Ee, e, A B D'nin Soğuk Savaş sırasında takip ettiği en önemli transatlantik politika arkadaşlar Avrupa kıtası üzerindeki hakimiyetini pekiştirmesidir. Avrupa'nın güvenliğinde A B D'nin oynadığı hakim rolü Avrupa devletleri çok kolay kabul etmemişler. Zaman zaman Batı Avrupa'yı A B D'den bağımsız hareket edebilecek ve Sovyetler Birliği'ne karşı farklı politikalar izleyecek bir aktör dönüştürmeye çalışmışlardır. Tekrar söylüyorum. Avrupa'nın güvenliğinde <clears throat> Amerika Birleşik Devletleri'nin oynadığı hakim rolü Avrupa devletleri çok kolay kabul etmiyorlar. Zaman zaman Batı Avrupa'ya A B D'den bağımsız hareket edebilecek ve Sovyetler Birliği'ne karşı farklı politikalar izleyebilecek bir aktöre dönüştürmeye çalıştıklarını görüyoruz. Avrupalı devletlerin ara ara gösterdikleri tepkilere rağmen Soğuk Savaş'ın dehşet dengesi ve Avrupa müttefiklerinin enerjilerinin çoğunu kendi aralarındaki ekonomik bütünleşme sürecine vermeleri A B D'yi hiç kuşkusuz Batı Avrupa'nın en önemli güvenlik aktörü yapmıştır. Avrupalı devletlerin ara ara gösterdikleri tepkilere rağmen Soğuk Savaş'ın dehşet dengesi ve Avrupalı müttefiklerin enerjilerinin çoğunu kendi aralarındaki ekonomik bütünleşme sürecine vermeleri A B D'yi hiç kuşkusuz Batı Avrupa'nın en önemli güvenlik aktörü yaptığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim Türkiye bunun neresinde? Şimdi Türkiye biliyorsunuz bin dokuz yüz elli ikide NATO'ya üye oldu. Türkiye'nin NATO üyesi olmak istemesinde hem güvenlik çıkarları hem de Batı yanlısı kimlik algılamaları belirleyici olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Soğuk Savaş döneminde A B D Türkiye'yi NATO içinde değerli gördüğü gibi aynı zamanda Türkiye'nin diğer batılı kurumları entegrasyonda desteklemiştir arkadaşlar. Soğuk Savaş döneminde A B D Türkiye'yi NATO içinde değerli gördüğü gibi aynı zamanda Türkiye'nin diğer batılı kurumlara entegrasyonu da desteklemiştir. Bu bağlamda A B D'nin Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğine verdiği destek önemli olduğunu da görüyoruz Soğuk Savaş döneminde. Özellikle jeopolitik konumu ve askeri kapasitesi Türkiye'yi A B D'nin gözünde değerli kılan en önemli sebeplerdir. Şimdi arkadaşlar Soğuk Savaş döneminde ise e, bunun biraz daha kaybolduğunu söyleyebiliriz. Ama e, şunu da söyleyebiliriz. Ne kadar da kaybolursa olsun yine e, A B D uzun vadede Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin e, üyeliğini desteklediğini yine söyleyebiliriz. E, şunu söyleyebiliriz özellikle Soğuk Savaş sonrası dönemde A B D Avrupa Birliği ilişkilerinin iyi olduğu ve Avrupa Birliği üyesi ülkelerle A B D'ye olumlu bakan liderlerin yönetimde olduğu bir dönemde A B D'nin Türkiye adına yaptığı lobi faaliyetlerinin olumlu sonuçlar verdiğini görüyoruz. A B D Avrupa Birliği ilişkilerinde gerginlik olduğu zamanlarda ise A B D'nin desteği genellikle ters tepki, ters etki yarattığını söyleyebiliriz. Kısaca şu söylenebilir arkadaşlar. A B D Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğini kendi güvenlik çıkarları adına desteklerken Avrupalı devletler A B D'nin bu politikasına genellikle tepkiyle yaklaştıklarını da e, söyleyebiliriz. Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki güvenlik ilişkisi Avrupa Birliği ile NATO arasındaki ilişkiyi yakından etkilediğini de görüyoruz. Avrupa Birliği'nin kendine ait güvenlik kurumları ve yetenekleri oluşturmak istemesi Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkilere kriz doğurduğunu da görüyoruz arkadaşlar. Özellikle örnek verirsek Kosova Savaşı, Kosova krizi sırasında A B D'nin NATO içinde göstermiş olduğu liderlik Avrupa devletleri ciddi anlamda uyarmış ve kendi askeri imkanlarını artırma yönünde harekete, harekete geçmeye zorlamıştır arkadaşlar. Şimdi Avrupa Birliği bin dokuz yüz doksan yedideki Amsterdam Anlaşması ile birlikte Petersburg görevlerini kendi iç hukukun bir parçası haline getiriyor. iki bin Aralık ayındaki Nice zirvesindeki toplantıda e, Batı Avrupa Birliği resmen lağvediliyor ve bütün kurumlar, e, kurumsal varlığı e, Avrupa Birliği'ne devrediliyor. Kısaca Türkiye Avrupa kıtasının güvenliğinin sağlanmasında NATO'nun öncelikli konumunun korunmasını istiyor ve Avrupalı müttefiklerin askeri imkan ve yetenekleri NATO içinde geliştirilmesini arzu ediyor. Tekrar söylüyorum. Kısaca Türkiye Avrupa kıtasının, güven-, kıtasının güvenliğinin sağlanmasında e, NATO'nun öncelikli konumunun kurum, e, korunmasını istiyor ve Avrupalı müttefiklerin askeri imkan ve yeteneklerinin NATO içinde geliştirilmesini arzu ediyor. Soğuk Savaş sonrasında Avrupa, şey, A, A, Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'daki hakimiyetini sulandırmaya yönelik olduğu şeklinde bir genel algıya sahip.
Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Avrupa Güvenlik ve Savunma Politikası'na ilişkin genel algısı bu projenin NATO'nun ve dolayısıyla e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'daki hakimiyetini sulandırmaya yönelik olduğu şeklindeydi. Avrupa Birliği e, bir şekilde A B D'yi dengelemeye çalışan ve ona rakip olabilecek bir kurum olarak algılanmaktaydı. E, A B D'nin bu algılanması hiç kuşkusuz A B D'nin Türkiye ortaya attığı önerilere ve görüşlere daha kolay destek vermesini mümkün kılmıştır. Yani e, Türkiye bunun neresinde sorduğumuzda Soğuk Savaş döneminde özellikle A B D e, Türkiye'nin hem NATO üyeliğini destek verdi hem de Avrupa Birliği'ne e, Avrupa Birliği'nin üyeliğini aşırı derece destekledi. Onu söyleyebiliriz. Özellikle Avrupa Birliği üyelik, üyelik sürecinde e, destek verdiğini, yani e, Avrupa'nın e, bir uzantısı, e, jeopolitik önemli bir devlet olarak gördüğünü e, söyleyebiliriz. Soğuk Savaş sonrası döneminde ise e, bu biraz e, gevşediğini söyleyebiliriz. Yani A B D'nin desteklediğini söyleyebiliriz ama e, Soğuk Savaş dönemindeki kadar desteklemediğini de söyleyebiliriz. E, şunu özellikle doksanlı yıllar, yani Soğuk Savaş sonrası dönemi değerlendirdiğimizde doksanlı yıllar ve iki binli yılları baz alırsak doksanlı yıllarda e, A B D e, özellikle e, Türkiye'nin NATO, e, Avrupa Birliği üyeliğini destekledi. E, iki binli yıllarda ise daha bu desteğin daha da azaldığını görüyoruz. Şunu diyebiliriz. Avrupa Birliği liderlerle A B D arasındaki ilişkiler iyi olduğu zaman e, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğinin e, hız kazandığını görüyoruz. Avrupa Birliği liderlerle e, A B D'nin e, ilişkileri kötü olduğu zaman ise e, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğinin yavaşladığını e, söyleyebiliriz. E, haftaya arkadaşlar e, özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllarda e, transatlantik ilişkileri anlatacağım. E, daha sonra ise e, iki binli yıllarda e, on bir Eylül iki bin bir sonrası transatlantik ilişkilerin oldu ve Obama e, Trump dönemi transatlantik ilişkileri nasıldı onu anlatacağım. E, bugünkü dersi e, burada bitiriyorum. E, sağlıklı kalın, hoşça kalın.